Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım Temmuz ayı için kartlar bize neler söyleyecek? Tüm güzel enerjimle karıştırıyorum. Siz de odaklanın, aklınızdan, kalbinizden geçenleri düşünün sevgili boğalar. Kartlarımı şöyle bir açmak geldi içimden. Evet, şimdi ilk kartımızı çekelim. Bir kupa prensi ve bir aşıklar. Önemli bir karar, güzel hisler, sevgi dolu bir başlangıç. Hatta şu anda kalbinizde bir isteğiniz var, bir hedefiniz var. Bununla ilgili küçük de olsa bir umut ışığı yansın. Hani ufak da olsa bir şey, bir gelişme olsun, ben mutlu olurum dediğiniz bir şey var sevgili boğalar. Ee, bu aşk hayatınızla ilgili olabilir ya da sevdiğiniz bir kişiden almayı beklediğiniz güzel bir haber olabilir. Ee, Temmuz ayı bu haberin geleceğini söylüyor. Sizi mutlu edecek olan bir şey var burada. Ee, hatta bir noktada kendinizle e, bir iç konuşma yapabilirsiniz. İnandığınız şeyler üzerine ya da düşündükleriniz üzerine. Hatta biraz böyle e, son zamanlarda aklınızda belki kötü senaryolar kurguladınız. İşte şöyle olacak, böyle olacak gibi. E, belki onun sizi sevmediğini düşündünüz ya da aklınızdan bin bir türlü şey geçti ama diyeceksiniz ki hayır, ya bunların hiçbirisi değil. Aslında en güzel ve en iyi olan ihtimal geçerliydi. Böyle bir şeyden bahsediyor. Çok güzel bir enerji verdi. Devam edelim. Kader çarkı ve güç kartı, yine iki güçlü majör kart. Şimdi burada da e, senin bir şeyi e, istesen de istemesen de o şeye doğru çekildiğini söylüyor. Sanki şöyle düşün, hani bir e, denizde bir girdap var ve sen de o denizdesin. Eninde sonunda o girdap seni de içine alacak. Yani bundan kaçamıyorsun. Bunu değiştiremiyorsun. Sadece akışta kalman gerekiyor. E, bir dönüşüm var hayatında ve o dönüşümden eğer başarırsan güçlenerek çıkacağını söylüyor. Belki bir sınava gireceksin e, ya da bir süreç yaşayacaksın ama bundan kaçış yok gibi sevgili boğa. Kader çarkı kartı senin zaten buna hazırlıklı olduğunu söylüyor. Bir değişime, bir dönüşüme, bunu bildiğini ve e, kendine aslında güveniyorsun da, yani yapabileceğini de biliyorsun. Buradan iyi bir durumda çıkacağını da biliyorsun. Sadece o anın çok yaklaşıyor olması seni belki zaman zaman tedirgin ediyor olabilir sevgili Boğa burcu. Peki devam edelim bakalım. Bir değnek ası.
Ay çok güzel. Harika. Harika bir başlangıç. Gerçek bir aşkın başlayışı. Hatta şöyle söyleyeyim. Hmm, ya da iş, belki de bu iş de olabilir. Hani neye odaklıysanız siz. Gerçek bir şey başlıyor hayatınızda. Büyük bir ateşle başlıyor bu. Enerjiyle başlıyor, sevgiyle. Ee, ve hayatınıza girecek bu. Özellikle Temmuz ortalarında kendini gösterecek ve bir güven duygusuyla gelecek. Hayata güvenmek, sevdiğin kişiye güvenmek, akışa güvenmek. Hani bir taraftan burada evet bir şeyler seni içine çekiyor, oradan kaçamıyorsun. Bir taraftan burada güzel haberler alıyorsun ve burada da güzel bir başlangıç yapıyorsun görünüyor sevgili boğa. Eğer ki bu bir ilişki ise çok güzel bir ilişki başlangıcı Temmuz ayında geliyor olabilir. Ya da e, aşkla ilgili bir konuysa belki korktuğun bazı şeyler var o ilişkiyle ilgili ama bunlar tek tek hallolabilecek şeyler. Aklındaki soru işaretlerini giderecek gibi görünüyor. Ya da işinle ilgiliyse de hani bir yerde evet o düğüm çözülecek, önün açılacak gibi belki bir sınav başarısı da olabilir. Devam edelim. Şimdi burada ım, yapılacak hiçbir şey kalmadığını söylüyor. Yani burada bir insan var. Ee, bu insan öyle şeyler söylemiş ki seni e, hareketsiz bırakmış. Senin yapacağın bütün hamleleri elinden almış. Ee, sana söyleyecek hiçbir şey bırakmamış. Böyle bir insan bu. Ne yaptığının çok farkında. Ve sen bu insanın hani geri dönecek mi, olacak mı falan diye belki bekliyorsun bir şeyleri anlamasını. Ama kart şöyle bir mesaj veriyor. Bu kişi zaten seni bilerek o hale soktu. Bilerek onu yaptı sana diyor. Yani yaptığı şeyin son derece farkında. Ee, ve hani sen onun değişmesini hiç boşuna bekleme, direkt kaç. O ortamdan uzaklaş, o kişiden uzaklaş. Çünkü her şeyi bilerek yapmış bu kişi. Ve Azize kartı. Yani senin zaten orada artık daha fazla durmayacağını da hissediyor. Ee, senin sınırlarını görmek istiyor. Biraz sabrını sınıyor gibi ee, geldi bana bu kişi sevgili boğa. Pek güvenemedim açıkçası. Bak burada harika bir yolculuk var. Belki bir tatil olabilir. Belki uzak bir yere gitmek olabilir. Sevdiğim birisiyle. Ee, ya da yalnız gidip orada sevdiğim biriyle karşılaşma durumun söz konusu olabilir. Uzak bir yere gideceğini söylüyor. E hatta bu nasıl bir tatil biliyor musun? Çok plansız. Yani böyle ben gidiyorum hani birkaç günlüğüne bir bilet alıp gitmek gibi bir şey. E, çok plan yapmadan gittiğim bir şey ve orada da güzel vakit geçireceğin ya da sevdiğin biriyle karşılaşacağını söylüyor. Ummadığın birisi e, olabilir bu kişi. Devam edelim bakalım.
Ve burada çok ani bir karşılaşman var sevgili Boğa. Beklenmedik bir anda karşına çıkacak olan bir şey. Zaten astroloji de bunu çok destekliyor ya bu ay. Beklenmedik şeyler, olağanüstü şeyler, ani durumlar. Bunlar gerçekleşebilir hayatında. Ee, önemli bir karşılaşma, bir yüzleşme yaşanabilir. Bu kişi sanki seni uzun zamandır izliyormuş gibi görünüyor. Ee, ama o gün karşılaşacağınızı ya da o gün bunların olacağını o da tahmin etmiyor olacak. Hani sanki e, onun gözü senin üstünde, senin gözün onun üstünde. E, ikiniz de adım atmıyorsunuz. Kader de diyor ki ben size bir oyun oynayayım da hani sizi bir araya getireyim. Başka türlü siz bir şey yapmayacaksınız çünkü birbiriniz için. Bu şekilde o kişiyle karşılaşma durumun olabilir. Belki bununla aynı iş yerindesiniz ya da aynı arkadaş ortamındasınız ama bir türlü birbirinize o adımları atmadıysanız sevgili boğa, e, artık zamanının geldiğini söylüyor. Kader size hani böyle birbirinize doğru e, itiyor görünüyor. Peki devam edelim. Para dörtlüsü ve kılıç yedilisi kartı. Burada bir konunun açığa çıkması, hatta senin dediğin gibi olması söz konusu. Bir konuda diyeceksin ki evet sonunda benim lafıma geldiniz ya da bak benim dediğim oldu deyip hani kazandığını ifade ediyor. Arkana yaslanıp tadını çıkarttığını ifade ediyor. Çünkü sen haklı çıkmışsın burada sevgili Boğa burcu. Şimdi şöyle bir baktığımda bir kere burada bir insan var. Bu insan bir şeyleri bilerek yapıyor. Seni bilerek üzüyor ya da yaptığı şeyin çok farkında. Bu kişiden uzaklaşman gerekiyor. Artık hani değişmesini beklememek, uzaklaşmak gerektiğini söylüyor. Ee, burada bir kadersel anlamda çekildiğim bir girdaptan bahsetmiştim sana. Ee, buradan öyle ya da böyle buraya doğru yaklaşıyorsun. Bu bir değişim, dönüşüm süzgeci gibi. O girdaptan eski sen olarak değil, değişmiş olarak, güçlenmiş olarak çıkacaksın. Bir şekilde hani içsel olarak kendine güvenmen yeterli. Belki de bu bir sınav olabilir sevgili Boğa burcu. Burada söylediklerinin çıkmasından bahsediyor. Bir noktada haklı çıkacağını söylüyor. Ve burada aşk hayatınla ilgili güzel bir gelişme, belki de hani kaderin sizi karşılaştırması, e, ikiniz de birbirinize yaklaşamıyorsunuz ama kader diyor ki hadi ben sizi birbirinize yaklaştırayım o halde, böyle beklenmedik bir anda e, karşı karşıya gelecek olabilirsiniz bu kişiyle. E, hatta bir tatil, uzak bir yere gitme, böyle şehir dışı, yurt dışı gibi bir alanda karşılaşma olabilir. E, ya da hani senin oraya gitmen ya da onun gitmesi böyle bir şeyleri tetikleyebilir. Temmuz ayında kısa süreli seyahatlerin olabilir. Bunların da sana çok iyi geleceğini söylüyor.
Ve burada çok büyük bir güven ve sevgi odaklı bir ilişki veya iş başlangıcını işaret ediyor. İstediğin gibi güvenerek, severek çalışacağın, yapacağın bir işten bahsediyor sevgili Boğa burcu. Böyle gördüm güzellerim, güzel olan her şey çıksın diyorum. Kendiniz için sorular sormak isterseniz aşağıya göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.